Dostum zombiler kapımıza kadar geldi. Bunlardan kaçmanın bir yolunu bulmalıyız ama nasıl bulacağım bilmiyorum. Fiko da benimle beraber ama Fiko da bunlardan birazcık korkmuş gibi duruyor. O yüzden gidip onlarla savaşmalıyız ama bize yardım etmen lazım. Dostum, beni duyuyor musun? Hadi bana bir cevap ver çünkü aşağıda zombiler var diyorum. Hiç korkmuyor musun ya? Sanırım korkmuyorsun ha. Zombiler buraya bastığı zaman görürsün dostum. Selamlar dostlarım, bugün Roblox'ta zombie tycoon oynuyoruz ama arkamdan bir tane zombi geldiği için şu an hemen konuşmayı bırakıp bunu öldürmem lazım yoksa bizi öldürecek ve... Aa, dostum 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 tamam ah son anda son anda yoksa bizi zombiye çevirebilirdin. Şimdi bizim burada arkadaşlarımız var. Bunları alıyoruz buradan ve burada yeni silahlar üretiyoruz. Ama seksen dolarımız lazım ve seksen dolarımız yok. Hemen şuradan bir paramızı çekelim ve seksen... Aa, dostum. Dostum sen kimsin? Burada ne işin var? Sen bizden biri misin değil misin ha? Bizi koruyacak mısın? Oh dost, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Dur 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 dur. Şunu öldürmez öldürmez. Ha tamam tamam iyiyiz iyiyiz. Sağ ol sağ ol dostum. Sen artık sanırım bizdensin ha. Bizle beraber mi oynayacaksın o zaman? Buraya gidip biraz yatırım yapalım ve yeni arkadaşlarımızı alalım ki daha çok silah üretebilelim arkadaşlar. Yoksa üretemezsek zombilere karşı direnemeyiz. Bu arada buraya çok fazla zombi istilası olmaya başladı. O yüzden hemen bunları öldürmeliyiz. Ondan sonra inşamıza devam edebiliriz. İçeri gelmemeleri lazım. İçeri gelirlerse hiçbir şey yapamayız bu sefer. O yüzden duvarlarımızı ince aynen. <laughs> Önce bir inşa etmeliyiz ki zombiler içeri gelemesinler. Şimdi bakalım etrafımızda neler var. Bu taraf oh, bu taraf olmamış. Tüh ya, burası doldu sanmıştım. Bu arada bunu buradan çıkarmalıyız dostum. Bunun burada ne işi var? Hadi bunu çıkar buradan. Gerçi bir aksesuar olarak güzel durmuş gibi. Ama yine de evin içinde durmamalı. Çünkü burası bizim artık bir evimiz. Tamam, yeni arkadaşlarımız oldu. Bu arkadaşımızın adı Necati olsun. Bununkisi Aslı olsun <laughs> diyelim. Bununki de Mahmut olsun. Necati, Mahmut, Aslı. Evet, birazcık zorlanmış olabilirim. Abi burada altın silahları satın al diyor. Tamam. Altın silah. Altın silah. Ha, ya sekiz yüz yirmi dolar, sekiz yüz yirmi doları nasıl alacağız biz ya? Şuradan hemen bir... Tamam, yedi yüz yirmi oldu şimdi. Dostum daha az çalışmalısınız yoksa zombiler buraya gelirse hiçbir yere kaçamayız. O yüzden daha çok çalışın. Bak ben size şu an yardım edemiyorum çünkü ben burayı şu an inşa etmekle meşgulüm. Buraya bir tane daha duvar koyalım. Duvar koymazsak içeriye gelebilirler. Aa, dostumuz gitmiş. Dostumuz bizi terk etmiş. Neden gittin dostum? Sen bizimle beraberdin. Kapı kapı evet kapı hemen kapı. Ya oh Allah sen son anda yoksa içeri gelseydi bir daha onu öldüremeyebilirdik ya. Çünkü bunlar iyice güçlenmeye başlıyorlar zaman içinde. Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Ölüyor musun buradan? Ölmüyorsun sanırım ha. Kapıyı açsak mı arkadaşlar? Kapıyı açarsak iki tane zombi var şu an resmen ya. Neyse önce bence ilk başta bir güçlenelim. Güçlendikten sonra bunu yapabiliriz. Yukarıya mesela bir tane şey alabiliriz. O ne kadar? bin dolarımız oldu. bin dolardan fazlası oldu hatta. Yukarıya mesela böyle bir merdiven yapabiliyoruz ve yukarı çıkabiliyoruz. Yukarıdan ateş edebiliriz. Bir tane balkon. Evet. <laughs> Balkon çok iyi oldu. Kapı. Tamam, kapı da aldık. Şimdi burada bir tane açıklık var ama buradan gelebilirler mi? Sizce gelebilirler mi? Bence göremezler. Çünkü yukarıya çıkan bir zombi olamaz gibi. Ha? Tırmanabilirler mi? Tırmanamazlar ya. Bence bir şey yapamazlar bize. Ama gecenin bir vakti içeri gelirlerse bu beni cidden çok korkutur. Dostum aşağı inip sizi öldürmeliyim. Çünkü kapının önünde duramazsınız. Bu bizi korkutuyor ve seslerinize rahatsız oluyoruz. Gel buraya. Gel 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 gel. Artık sen de ölüsün. Artık uyuyabilirsin mezarında dostum. Zaten bir zombisin. Dekorasyon satın al. Tamam dekorasyon. Oo.
<laughs> Ne kadar şekilli oldu ya bu. Selam zombi. Sence nasıl? O, sen, sen büyümüşsün. Kocaman bir zombi olmuşsun. Oha, seni öldüremiyorum. Seni öldürmek çok zorlaştı iyice. İçeri gireceğim de içeri nasıl? Dostum yine mi sen? Yine mi sen? Selam dostlarım. Çalışıyor musunuz bakalım? Tamam. Aa, ışık aldık. Işık önemli. Kapıyı kapat. Kapıyı kapatmalısın. Ha tamam. Oh, Allah'tan kapandı kapı. Keşke otomatik bir kapımız olsaydı ya. Şu an bayağı paramız var ama bu kapı şu an bana hiç güven vermiyor arkadaşlar. Kim geliyorsa açılıyormuş gibime geliyor. Bir tane daha yapalım. Mükemmel oldu. Şu an çok iyi değil mi? Baksanıza. Bayağı böyle geliştirdik ama bu kapı gerçekten hiç hoş değil. Bunu bir şeyler yapıp halletmeliyiz. Yoksa kapı açılırsa biteriz. Oha, burada kocaman büyük bir silah var. Bu silahı alsak var ya, onları parçalarız. Buraya hemen bir tane daha duvar. Ne kadarımız var? dokuz yüz yetmiş beş, tamam. Oha, içeri, ya içeri sürekli giriyorsun. İçeri girmeyin artık. Zombi beni sallamıyorsun şu an. Nereye gidiyorsun zombi? Sanırım kör bir zombisine. Arkadaşlar şimdi merak ediyorum. Acaba biz bu her tarafı kapatsak zombiler nereden girebilirler? Veya şey yapabilirler mi? Mesela her tarafı kapattık diyelim. Kapımızın önünde birikirler mi? Bunları çok merak ediyorum. Göreceğiz birazdan. Bakalım. Bu ne? Grubumuza katıl ve ücretsiz. Aa, o. Şimdi bunu alabilir miyiz? Evet, alabiliyoruz. Nerede? Nerede silahımız? Yukarı mı çıkacağız? Buy lighting. Tamam. Işıkları alalım. Ve çok daha güzel oldu. Işıltılı ışıltılı. Silah, silahım nerede? Ya, silahımı bulamıyorum. Yukarı beni çıkarttım ve silahım yok. Tamam. Aşağı. Şu aşağı koş, koş. Oha, bir an, <laughs> bir an zombi geldi falan sandım. Dostlarım iyisiniz. Beraber çalışıyoruz. Ben de burayı dizayn ediyorum ve tasarlıyorum ki bizi daha iyi koruyabilelim diye dostlarım. Bunu satın alabilirmişiz. İşte olduk. Çok daha güçlendik ve bu sayede zombilerden daha kolay. Oha, oha, içeri girme. İçeri arkadaşlarımız var. Dostum sen ne kadar büyüksün böyle. Seni öldürebilir miyim bilmiyorum. Tamam, öldürebildim. Allah'tan öldürebildim ya. Çok büyüdüler ya arkadaşlar. Bunlardan nasıl kaçacağız ve nasıl savunacağız? Bunlar duvarları falan da kırarlarsa hiç şaşırmam şu an. Ama girişimiz bayağı havalı olmamış mı? Bence çok güzel bir <laughs> girişimiz var. İçeri girelim ve şu kapıyı kapatalım. Kapat kapıyı dostum. Aferin, çok iyi gidiyorsunuz. Şu an iyiyiz. iki K paramız oldu. Buradan çıkalım ve içeriği bir tasarlayalım. Kamp satın al. Tamam. Bu, bu neye yarayacak? Yatabiliyor muyuz burada? Aa, bir dostumuz daha geldi. Selam dostum. Artık sen de bizdensin. Bir tane kapı. Oha, <laughs> iyi. Kapıyı açtığımızda ne kadar devasa bir kapı. Kapan kapan. Şimdi buraya zombi mombi gelmesin belki. Dekorasyon satın al. Oha. <laughs> Ne kadar geliştirdik ya burayı. Resmen küçücük bir yerdik. Ama resmen artık içeride bir çok enkazımız bile var. Bir de bunu alalım. Bu ne? Bu ne? Alamıyor muyuz? Ya alamıyormuşuz. Şimdi bunu aldığımızda acaba ne olacak? Bakalım nasıl bir tasarım olacak. Yukarı çıkmamızı istiyor bizden. Oha, kocaman bir ağacımız oldu. Baksanıza ama arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var ki zombiler bizim burada olduğumuzu çok rahat şekilde görebilirler. Çünkü bu ağaç bizi şu an çok belli ediyor. Bir yandan kötü oldu ya. Aşağılara da yerler yapabiliyormuşuz ama yanımıza böyle bir koruma gibi bir şey almamız lazım. Ya da bir arkadaş gibi bir şey. Çünkü tek başımıza savunamayız. Bunlar çok fazla güçlüler. Ve bak neredeyse duvara vuracak gibi geliyor ya. Bir an döndü dönmesi sanacaktım ki duvara falan vuracak. Gel buraya dostum, gel gel. Artık güçlü bir silahımız var. Daha güçlü bir silahımız olduğunda oha zombi <laughs> ne yapıyorsun da orada? Zombicim kafam mı iyi acaba? Ne yapıyorsun burada? Dostum dostum dur, vurma bana. Bak birden canımı azalttın ya. Hain zombi. Ben sana yardım etmeye gelmiştim. Orada mahsur mu kaldın diye. Şu ileride bir tane böyle bayrak falan var. Acaba orada bir dostumuz mu var? Ya da zombilerin mesela bir karargahı falan mı var orada? Çünkü bu zombiler bir yerden geliyorlar. Ama nereden bilmiyorum. Oha! Oha, aracımız oldu. Mükemmel. Bununla diğer taraflara gidebiliriz. Mesela keşfedebiliriz. İlerlerde neler var diye. Bakalım mesela burada ne var? Çok merak ediyorum. Zombi ezebilir miyim? Zombicim kendine veda dostum.
Ah. <laughs> Birazcık canı gitti gibi ama çok gitmedi gibi de. Buralarda uyarı falan var. Sanırım radyasyon var buralarda. Acaba o radyasyona girsek zombiye dönüşür müyüz? Ya zombi resmen beni orada bekliyorsun dostum. Oraya gelmeyeceğim gelmeyeceğim. Gelip seni öldüreceğim zaten. Bundan haberin yok mu senin? Bizi rahat bırak ya. Sen niye sürekli buradasın ki? Aa, boss zombi falan da var arkadaşlar. Boss zombinin yirmi bir K canı var. <laughs> Onu bir silahla asla öldüremeyiz. Zombiler artık gelmeyin buraya. Sürekli geliyorsunuz. dört K paramız oldu ama burayı kapatmamız lazım. Ah, az kalsın içeri girecekti ya. İşaret arkadaşlar. Bir dakika. <laughs> İşaret arkadaşlarımız var dostum. İşaret arkadaşlarımız var. Önce beni öldürmeniz lazım bunun için. Çünkü her zaman kabilemizi savunuyoruz dostlarım. Artık ağacın buradan da gidebiliyoruz. Mesela buraya çok daha farklı şeyler yapabiliriz. Bakalım bu neymiş? Oo. <laughs> Güzel oldu. Buradan kendimizi savunabiliriz. Ama birazcık uzak mı kaçtı sanki? Bize bir tane böyle bir keskin nişancı tüfeği falan lazım arkadaşlar. Buradan zombileri avlayabilirim. Zombiler artık buraya gelmeyin. Git arkadaşlarına söyle ve buraya asla gelmemelisiniz. Başka yerlere gidin ya. Ya bak öldüğünüz halde hala buradasınız ya. Kaç tane kişi öldürdük? Kaç tane arkadaşınıza ateş ettik? Hala buradasınız. Buraya bir tane makinalı tüfek şart oldu artık. Ya tam şurada, tam şurada güzel bir silah çok iyi olurdu. Baksanıza evimiz ne kadar güzel. Ama aşağıda yine bir tane zombi var maalesef ki. O zombiden kurtulamıyoruz. Sürekli kapımıza dayanıyorlar ya. Dostum zombiler kapımıza kadar geldi. Bunlardan kaçmanın bir yolunu bulmalıyız ama nasıl bulacağım bilmiyorum. Fiko da benimle beraber. Ama Fiko da bunlardan birazcık korkmuş gibi duruyor. O yüzden gidip onlarla savaşmalıyız ama bize yardım etmen lazım. Dostum beni duyuyor musun? Hadi bana bir cevap ver çünkü aşağıda zombiler var diyorum. Hiç korkmuyor musun ya? Sanırım korkmuyorsun ha. Zombiler buraya bastığı zaman görürsün dostum. Biraz yasak mı? Yatamıyoruz. Neden? <laughs> Çünkü dışarıda zombiler var. Kapan kapan kapı kapan kapan. Ha, tamam ah, Allah'tan. Buraya bir tane yol yapacağız şimdi. Oh tamam <laughs> yol yaptık ama bu zombilere birazcık. Oha zombi ne yapıyorsun? Kocaman bir zombi. Aa, buraya bir tane baraka yapabiliyormuşuz. Kesin buraya savunabileceğimiz bir yer yapabiliriz. Oha. O, dostum, dostum çok büyüksün, çok büyüksün dostum. Dur, dur, dur sakin ol. Ah, tamam. Of. Buraya muhtemelen arkadaşlar kendimize böyle yeni savaş arkadaşları alabiliriz. Açıkçası burayı bayağı merak ediyorum. Baksanıza böyle resmen bir askeri bir baraka gibi bir yer burası. Hmm, neyse o zaman dostlarım ilerleyen bölümlerde tekrardan devam ederiz. Ve o barakaya neler yapabiliriz bunu bayağı merak ediyorum. Bu dostumuz da sağ olsun bunu buraya koyduğumuzdan beri yatıyor ya. Dışarıda zombiler var diyorum sana. Neyse o zaman dostlarım like atarsanız ve abone olursanız ve yorum atarsanız çok iyi olur. Çünkü bu sayede kabilemizi çok daha fazla büyütebiliriz. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Bakamıyorum. O kadar etrafa bakıyorum ki bir yerden zombi çıkacakmış gibime geliyor ya. Ekrana bile bakamıyorum şu an.